Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu arada teleferikler çalışmıyormuş çünkü havalar bayağı soğuk. Bugün bir de öğle bayağı soğuk olacakmış. Bir şey yaşanacakmış. Onun ismi neydi? Annemden duyun. Çok kar yağışı bekleniyormuş değil mi annem?
Aha.
Sert bir olacakmış.
Yoğun kar yağışı bekliyorlarmış.
Yoğunlu işte. Fazla yoğunlu. Öğlen tabii yani. Güneş değil yani. Gün batımı olacak. Ama dışarısı şimdi bayağı şey cennet gibi gözüküyor. Cennet gibi cennet vallahi. Hava neredeyse bembeyaz. Karlar her yeri kaplamış arkadaşlar. Tabii sabah olduğu için. Neyse. Birkaç gün önce de bir geçen gün önce bir ya da bir haftası oldu arkadaşlar. Yedi günü. Şimdi orada böyle diye şarkı çalmıştım ya burada. Orijinal sesle. İşte böyle bir kişi beğenmişti galiba onu. Bilmiyorum. Ayağım. Evet arkadaşlar. Ama orada karlar bayağı fazla yukarıdaydı değil mi? Bir karış yukarıdaydı. Aklım bir karış havada diyorlar ya, onun gibi. Neyse arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum.